Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Hill Climb Racing 2'nin yarışlısını oynayacağım. Hadi başlayalım. İşte arabamız bu. Biraz hızlı bir model. Ve başlıyoruz işte. Evet. Hadi. Tam bunu saymazsak arkadaşlar 5 tane daha yarış yapacağım. Evet. Mis gibi gidiyoruz vallahi.
Anne, bak dişim çıktı bir tane daha.
Ve devam ediyoruz.
Kimse de
Evet arkadaşlar. Çok kolay bir yarışlar var.
anne, o bir tane yaptım, oraya da götürdüm. Çıkmadı.
Evet arkadaşlar. 4 tane daha yarışacağım. Evet, bu yarış tam bir onlara göre. Kazanmaları mümkün olabilir. Allah gel. Allah, adama bak, gebermiş. Geberdi ya. İkinci oldum ilk defa. Gerçi bu arabayla ikinci olmaz. Birinci oldum ama ikinci oldum. Evet arkadaşlar. Yine iyi gidiyoruz valla. Nereye kadar? Ben bu sefer böyle başlayacağım. Bu sefer yavaş gidiyor.
Gel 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 gel. Çil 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 gel çil çil.
Ve işte böyle gidiyoruz.
Ben nasıl böyle kışkırtıyor?
Ve yine birinci olan yine ben arkadaşlar. Son iki tane daha yapalım. Ama bu sefer başka bir renk yapacağım arabayı. Bundan sonra iki tane kaldığı için. Oğlum siz gidin ya, ben basarım size gaza. Seni geçerek. Seni de geçeceğim. Oğlum sen öyle yapma be. Sonra değmez mi? Ova yeah, Arspark'la. Yine yeniyor ve son oyunumda tabii ki şöyle bir exit diyeceğiz. Mecburen Roger diyeceğiz. Sonra şöyle yapıp işte renk kırmızı. Kırmızı yakışıyor be. Şunu da şöyle yapalım. Yok parlas diye. Değiştirelim yani. Ve böyle bir tane daha yarış yapıp bunu da sonlandıracağız. Ve hız limitini bunu alıp daha hızlı gitmesini sağlıyor. Ve ilk oyuna hemen hızlı başladı. Evet, vallahi iyi gidiyor. Ve evet, bu son yarışımızdı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu kadar. Evet.